Mısır'ın Şarm El Şeyh şehrinde düzenlenen küresel ısınma ve sera gazı salınım oranlarını azaltma amacıyla 194 ülkenin katılımıyla gerçekleştirilen COP27'ye dünya liderleri ve iklim örgütlerinin yanı sıra ilgili bakanlıklar ve belediyeler de katılıyor. Zirvede gerçekleşen iki farklı oturumda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iklim değişikliği konusundaki çalışmaları ile ilgili sunumlar yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Profesör Doktor Ayşen Erdinçler zirveyi GİSBİR TV'ye değerlendirdi. Boğaziçi Üniversitesi Çevre Bilimleri Enstitüsü öğretim üyesi de olan Erdinçler, iklim kriziyle mücadelede yerel yönetimlerin de payının büyük olduğunu belirtiyor.
Çok önemli bir organizasyon. İklim değişikliği dünyanın ciddi bir sorunu şu anda. Bütün ülkeler çare bulmak için uğraşıyor. Ve onun burada bu ortamda birlikte konuşulması, birlikte hareket edilmesi çok önemli. Çünkü iklimle mücadele edeceksek bunu yatayda yayarak yapmamız lazım. Burada tabii lokal ya da yerel yönetimlerin de çok önemi var. Dolayısıyla hem yerel yönetimler hem şehirler bakın çok önemli. Hem de ülkeler bir araya gelip tecrübelerini paylaşıp birbirlerinden güç alarak bir takım şeyler başlattığında çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Ama bu yılın biraz zorlu olacağını düşünüyorum. Malum enerji problemimiz var. Biz bir öncekinde fosil yakıtları bırakmaktan bahsediyorduk. Ama bu yıl bu vaadi gerçekleştirebilecek miyiz? Tabii ki çok emin değilim. Bu yıl zorlu bir yılımız ama üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.